Gün ortasından herkese merhaba sevgili izleyenler. Ben Özlem Karakullukçu. Bugün de bir saat boyunca sizlerle birlikte olacağız ve her gün olduğu gibi bugün de iki tane farklı sektöre değineceğiz. Son gelişmeleri detaylandıracağız. İlk sektörümüz enerji olacak. Özellikle bugün yayımlanan genelgeyi değerlendireceğiz. Bir diğer konuğumuzsa yatak sektöründe ve bunda Türkiye'ye ihracat tarafındaki katkıları, önümüzdeki süreç beklentileri ele alınacak. İlk konuğumuza o yüzden gidelim. Enerji sektörünü ele alacağız demiştik. Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Enerji Yönetimi Bölüm Başkanı Doktor Fatma Didem Tunçez bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkür ederiz. Hemen bugünün sıcak bir gelişmesiyle başlayalım isterseniz. Bugün yayımlanan genelgede özellikle kamu kurum ve kuruluşların enerji maliyetlerini azaltmak amacıyla önemli bir genelge yayımlandı. Kamu binalarında tasarruf hedefi ve uygulama rehberi. Öncelikle sizden dinleyelim hem nerede bir ihtiyaç doğdu ve aynı zamanda yayımlanan genelgenin detaylarını.
Enerji Verimliliği Kanunumuza göre zaten enerji yöneticisi atamakla yükümlü olan 10.000 metrekare toplam inşaat alanı veya 250 TEP üzeri enerji tüketimi olan binalarda, kamu binalarında Cumhurbaşkanlığımızın daha önceki genelgeleri, 2019'da yayınlanan genelgeleri doğrultusunda asgari olarak %15 bir tasarruf sağlanması üzerine yayınlanmış bir genelge. Bu tasarrufu nasıl yapacağız, hangi konularda yapacağızla ilgili bize 10-15 maddelik bir rehber sunmuş kanun yapıcımız. Burada esas olan sosyal donatılar da dahil ısıtma, soğutma, havalandırma, aydınlatma ve sıcak su tedariği, diğer ekipmanları da dahil olmak üzere bu kullanım, enerji kullanımlarından %15'lik bir tasarrufu öngörüyor.
Fatma Hocam, aslında şimdi burası öncelikle kamu binalarındaki tasarruf hedefini noktasını koymuş. Fakat şimdi kamu binalarında nelere dikkat etmek gerekecek? Önümüzdeki süreçte 2021 yılı planımı olarak değerlendirmek lazım bunu. Yani vade olarak ne kadar bir sürede bu kamu binalarında enerji maliyetlerini azaltmaya gidilir sizce?
Tabii dönem olarak 2023'ün sonuna kadar Genelge bize süre tanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu süre zarfında yapılacak çalışmalar arasında işte kazanlarda verimlilik çalışmaları, soğutma sistemlerinde verimlilik çalışmaları, motorlarda, flanşlarda verimlilik çalışmalarını sürdüreceğiz.
Hı hı.
Tabii bunların hepsi birer Özlem Hanımcığım etüt çalışmasıdır. Önce mevcut durum ortaya konur, sonra nerelerde kaçaklar, kayıplar varsa onların üzerine gidilir.
Hı hı. Hı hı.
Ve en çok başarı sağlanabilecek, en çok tasarruf edilebilecek nokta neresi, orası nokta atış tespit edilir.
Hı hı.
Burada tabii esas olan binanın kamuya ait olması, kiralık olmaması halinde pencereler ve dış yalıtımla ilgili de tasarruf projeleri genelge kapsamında değerlendirileceği söyleniyor genelge içerisinde.
Hı hı. Hı hı. Fatma Hocam, şimdi son dönemlerde aslında artan enerji maliyetleri ve bir diğer taraftaysa Türkiye'nin enerji bağımlılığı. Bunları biraz daha azaltacak yatırımlarla karşılaştık. Güzel müjdeli haberler aldık. Bununla birlikte meç ettiğimiz zaman enerji yatırımlarıyla birlikte Türkiye'nin 2023 hedefi sizce nedir? Yani enerji bağımlılığı sizce ne kadar azaltılacak?
Şimdi önce seyircilerimizle günlük güncel durumları bir paylaşalım isterseniz.
Evet, evet.
Enerji ithalatında 11.9 milyar dolar cari açığın, yani %60'ını tekabül eden bir enerji ithalatımız var.
Hı hı.
Bunun gerek yenilenebilir yatırımlarla gerekse diğer kaynaklara yönelerek, yerli kaynaklara yönelerek yatırımların arttırılması gerekiyor.
Hı hı.
Yatırımcıyı bir yandan YEKDEM hususunda yatırımcıyı YEK belgeli üretim tesisleri için destekler var.
Hı hı, hı hı.
Cazipleştiren, çekici kılan bu yatırımları. Bunlarla ilgili yeni düzenlemeler var. O düzenlemeler kapsamında yenilenebilire tabii ki önem vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Yerli kaynaklara, yerli enerji kaynaklarına önem vermemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü doğal gaz ve petrole dayalı, arkasından kömüre dayalı bir enerji üretimimiz var birincil enerji arzında. Özellikle petrolde dışa bağımlı olduğumuz için bu rakamlar her geçen gün kabarıyor.
Hı hı.
Tabii gelişmekte olan bir ülkeyiz. Gelişmişliği, sanayide ilerlemelerimiz var.
Hı hı.
Mecburen enerji tüketimimiz artacak.
Hı hı.
Nüfus da artıyor bir yandan. Evsel kullanımımız da artacak. Bizim yeni ve yenilenebilir kaynaklara yönelmemiz gerekiyor ilk etapta.
Peki, lütfen hocam devam edin.
Buyurun.
Buyurun. Buyurun devam edin lütfen.
Buyurun. Şimdi bu son YEK destekleme mekanizması fiyatlarında da hep Jeotermal ve biyogaza doğru bir yönelme olsun istemiş kanun koyucu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çünkü rüzgar, hidrolik ve güneş üzerinde epeyce durduk geçtiğimiz yıllarda ve destekler de bayağı iyi yatırımcıyı memnun eder vaziyetteydi.
Hı hı.
Şimdi biraz jeotermalde ve rüzgarda biyokütlede gerideyiz.
Hı hı.
Jeotermalin %1,6, biyokütlede %1,5
Hı hı.
üretimimizin içerisinde. O nedenle o kaynaklarımızı da canlandırmak, özellikle İç Anadolu ve tarımsal bölgelerde biyokütle ile ilgili biyometanizasyon ve termal bertarafla ilgili bu belediye atıkları, bitkisel yağ atıkları, endüstriyel atıkların organik olanları ile ilgili, hatta sanayi atık çamurları, evsel atık çamurlar gibi çamurları bile değerlendirerek termal yakma tesislerimizi belki arttırabiliriz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Tabii bunlar yeni konular. Bunların yatırımcıya anlatılması gerekiyor, paylaşılması gerekiyor.
Hı hı.
Yatırımcı bildiği konuda araştırma yaptığı konuda yatırım yapıyor.
Evet.
Bunların tanıtılması, çok çok konuşmamız gerekiyor biyokütleleri, belediye atıklarını, bitkisel atıkları.
Evet.
Hem zaten biyometanizasyon tesislerinde organik atıkların da enerji kaynağı olarak kullanılması çevre kirliliği ve iklim değişikliği ile ilgili konulara da çare olacağı için bir hedefte birkaç tane yan hedef elde etmiş oluyoruz.
Hı hı. Evet. Fatma Hocam, dediğiniz gibi aslında çok çok uzunca bir süre konuşulabilecek bir konu. Enerji dediğimiz zaman yenilenebilir. Bu tekrar gündeme gelen ve dünyada aslında küresel boyutta iklimin de değişmesi ve iklime de aslında biraz zarar vermeyecek değişen yeşil enerjinin de ortaya çıkmasıyla birlikte şimdi bağımlılıklar da değişmeye başlayacak.
Evet.
İthalat ve ihracatta önemli oyuncular da büyük ölçüde yer değiştirecek gibi görünüyor.
Tabii, tabii, tabii.
O yüzden biz Türkiye'nin biraz daha potansiyeliyle ilerleyelim dilerseniz. Hem değişen sistem, yenilenebilir enerjide öne çıkan diğer farklı kalemler neler ve Türkiye'nin potansiyeli hangi bölgelerde daha çok yoğunlaşıyor ve buraya da aslında destek ve hibe konusunda devletten ne gibi farkındalıklar geliyor?
Buyurun. Aslında hem güneşte hem rüzgarda ve biyokütlede hangi bölgelere yatırım yapacağımıza dair atlas çalışmaları, haritalandırma çalışmaları yapılmış durumda.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar Enerji Bakanlığımızın her türlü kaynağında paylaşımda var. Bizlere ulaşırlarsa bizler de temin edebiliriz onları.
Yani güneşin nereye yatırılacağı, yatırımı yapılacağı, rüzgarın nereye yapılacağı belli. Biyokütle açısından da tarımsal üretimi çok önde olan, hayvancılığı önde olan illerimiz var. Mesela Konya, Gaziantep gibi ve batıda birçok ilimiz gibi.
Hı hı.
Hem meyve sebze üretimi hem de tahıl üretimi önde olan illerimiz bunlar. Meyve ve sebzenin yaprakları, kökleri, tahılın sapları, koçanları, her türlü atığı değerlendirebiliyoruz aslında bu biyometanizasyon tesislerinde.
Hı hı.
Özellikle sanayi atıklarından da gıda işleme tesislerinin atıkları çok cazip oluyor bu tesislerde. Bunların çok çok konuşulması lazım. Sağ olun, teşekkür ederiz. Bugün bizi konuk ettiniz. Mesela bugün bir gündeme aldık bu enerji kaynaklarımızı.
Estağfurullah. Evet hocam, sayenizde.
Mümkün mertebe arttırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bizler bilgi olarak destek verelim.
Hı hı.
Sanayicimiz maddi olarak destek versin ve her türlü yardıma hazırız. Üniversitelerle işbirliği halinde.
Hı hı.
Bu yatırımlarımızı arttıralım istiyoruz. Hepimizin ortak amacı bu olsun.
Kesinlikle.
Diğer taraftan da yerli kaynakların kullanılmasıyla ilgili zaten Enerji Bakanlığımızın genelgeleri var. Dışa bağımlılığımızın azaltılması adına. Petrol ve petrol türevi, doğalgaz gibi yakıtlardan üretimimiz çok fazla, elektrik üretimimiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunların azaltılması gerekiyor. Kısaca özetleyebilirsek, şöyle hızlıca toparlarsak bu şekilde.
Değil mi? Evet. Fatma Hocam, şimdi yine dünyadan örneklerle devam edelim.
Buyurun.
Berlin'de güzel bir çalışma gerçekleşti. 17 Haziran 2021 günü de kabul edilmiş Berlin Eyalet Senatosu tarafından Güneş Yasası. Aslında bir pilot çalışma olarak da bu küresel anlamda değerlendirilebilir gibi görülüyor. Bu çalışmayı takip etmişsinizdir diye düşünüyorum. Nasıl bir çalışma? Berlin'de Güneş Yasası şehre ne gibi katkılar sağlamaya başladı?
Şimdi güneşle ilgili olarak bizim de aslında güzel saptamalarımız var.
Hı hı.
Mesela erozyon bölgemizi enerji ihtisas bölgesi ilan etmemizle birlikte tarım açısından uygun olmayan çorak topraklara güneş yatırımlarımız var mesela Karapınar bölgesinde, erozyonla mücadele bölgesinde. Tabii Avrupa'daki yenilenebilir kaynaklara yönelim bizden biraz daha fazla. Çünkü onların bu Kyoto ve Paris'le ilgili sözleşmelerde azaltım yükümlülükleri var.
Hı hı.
Evet, orada bizim de imzamız var ama iklim değişikliğiyle ilgili olarak bizim de imzamız var ama bizim Tüm dünyaya karşı bir azaltım yükümlülüğümüz var. Yok. Azaltımla ilgili çalışmaları muhakkak yapmak zorundayız.
Hı hı.
Yani bütün dünyada o protokole imza atanlar herkes çalışma yapmak zorunda. Ama tabii Avrupa'nın bazı durumlarından dolayı eskiden beri iklim değişikliğine ve karbon salınımlarına etkilerinden dolayı, yüklerinden dolayı hem bu gelişmekte olan ve iklim değişikliğine adapte olacak olan ülkelerle ilgili destek mekanizmaları yaratmakta, hem de kendi içlerinde yenilenebilire karşı bir hedefi tutturup işte o 2 derece tüm dünyanın sıcaklığının 2 derecede artışın 2 derecede tutulmasıyla ilgili daha büyük yükümlülükleri var.
Hı hı. Hı hı.
Onlar böyle yasaları çıkarıp çok rigid, katı kurallara mecburen tabii uymak durumundalar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bizim o iklim değişikliğiyle ilgili, karbon salınımları ile ilgili olarak atmış olduğumuz imzanın karşılığında bizim sadece güncel gelişmeleri takip edip karbonlarımızı sayıp bunları raporlamakla yükümlüyüz şu anda.
Hı hı.
Bizim bir azaltım sorumluluğumuz yok ama onların azaltım sorumluluğu var.
Evet.
Bunun yanı sıra azaltımla ilgili çalışma yapacak gelişmekte olan, sanayisi gelişmekte olan ülkelere yardım yükümlülükleri var. Yani teknolojik ve maddi destek vermek zorunda.
Doğru.
Hem Amerika hem Avrupa Birliği ülkeleri.
Evet.
O nedenle onların
Yani burada değil mi tek tek hareket etmek maalesef yetersiz kalıyor gibi görünüyor.
tabii zaten 1992'lerden bu yana insanoğlu bir çevreye vermiş olduğu bu zararın etkisinin kendine döndüğüne farkına vardı.
Hı hı. Hı hı. Maalesef, evet.
Uluslararası, hükümetler arası bilinç oluştu şu anda. Herkes aynı konuyu paylaşıyor ve altına imza atıyor.
Hı hı.
Fakat son zamanlardaki gelişmeler hükümetler arası bu duruşun yanı sıra tabana yayma, halka yayma, kamuoyuna yayma şeklinde oluyor toplantılar.
Hı hı.
Yani sivil toplum örgütlerinden destek alma, bilim adamlarından, üniversitelerden, yerel yönetimden özellikle destek almak üzere yeni yeni maddeler eklendi.
Hı hı.
İşte 30'larda COP toplantıları yapılıyor. İşte 24.sü, 25.si, 26.sı işte derslerde anlatıyoruz çocuklara, gençlere.
Hı hı.
Her gün bir toplantı yapıyoruz. Her gün bir araya geliyoruz tüm dünya olarak.
Hı hı.
Fakat bu hükümetler arasında olduğu için, halka inmediği için bu kadar başarı sağlanamadı. Bir de diğer hususlar, mesela ozon tabakasındaki gibi katı bir şey alamadık, tedbir alamadık.
Hı hı.
Neden?
Evet.
Çünkü enerji hayatımızın her noktasında var.
Evet.
Bizim hemen bugün bütün işte enerji kaynaklarını kapatalım, hadi bugün kömürle doğalgazdan vazgeçelim, hep beraber vazgeçelim diye deme lüksümüz yok.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Gerek üretim olarak, gerek sanayici olarak, imalat sanayisi olarak, gerek biz mesela ulaşımda kullandığımız petrol meselesi var. Yani demir yoluyla ulaşımımız, deniz yoluyla ulaşımımız oldukça az.
Hı hı. Hı hı.
Bizim gibi ülkeler hemen bugün petrolün hadi şu kadar azaltalım diyebilme lüksüne sahip değil.
Kesinlikle.
Tabii yavaş yavaş olacak bu hususlar.
Doğru. Evet.
İşte bir ulaşım eylem planıyla, bir iklim değişikliği eylem planı, strateji planının uygulanmasıyla, bir adaptasyon çalışmasıyla bu işler hızlanacak.
Hı hı. Hı hı.
Tabii enerji üretiminin de karbona çok fazla katkısı olduğu için imalat sanayinden ayrı tutuluyor enerji üretiminin iklim değişikliğine katkısı. Dolayısıyla adaptasyon çalışmalarında da ipi gözleyen en baştaki sektör.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla enerji ile ilgili eski konvansiyonel yakıtlara dayalı üretim yapan bütün sanayici yenilenebilirle ilgili adaptasyon çalışmalarını yapmaya çalışıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yani iklim değişikliğine adaptasyonun çaresi yenilenebilir enerji kaynaklarından belgeli, sertifikalı üretim elde etme.
Evet.
Karbon piyasasında belgesini kullanabileceği yatırımlar yapmak durumunda, zorunda da. Yani ayakta kalabilmek için zorunda.
Kesinlikle artık zorundayız. Değil mi? Zorunda, zorunda kalıyoruz.
Zorunda, mecbur.
Evet.
Tabii bunu çok kurumsal olan firmalar bugün 10 yıl önce, 20 yıl önce iklim değişikliğiyle ilgili müdürlüklerini kurup bu yatırımlarına başladılar.
Hı hı.
Yani zaten gururumuz o sektör, o firmalar Türkiye'de ilk 500'ün içinde gururumuz olan firmalar.
Doğru.
Onlar başladılar bu çalışmalara.
Evet.
Yavaş yavaş bunu KOBİ'ye doğru yaymamız gerekiyor.
Kesinlikle. Çünkü orada tüketimin aslında daha fazla da olduğunu görüyoruz Fatma Hocam.
Bir de tabii
Çünkü en son gelen veriler, özellikle Türkiye Elektrik İletim'den gelen verilere baktığımızda elektrik tarafında, elektrik tüketiminde dün neredeyse rekor gerçekleşmiş.
Tabii.
Şimdi tüm zamanların en yüksek tüketimi dün gerçekleştiği haber geliyor. Bir tarafta maliyetleri azaltalım, hem iklime faydamız olsun hem de ithalat bağımlılığımızı azaltalım. Birçok konuda aslında artısı var. Neredeyse eksisi olmayan bir konu gündemde, hatta hiç olmayan bir eksi değil mi? Negatif tarafı olmayan bir şey gündemdeyken tüketimi en çok rekorla her sene farklı boyutlara taşıyoruz. Türkiye'nin elektrik tüketimi sizce nasıl? Yani makul düzeyde mi yoksa gerçekten fazlasıyla elektrik tüketimi yapıp hatta bireysel anlamda da birçok konuya dikkat etmeden ilerleyen bir ülke miyiz?
Tabii bireysel yönden eğitime ihtiyacımız var. Yani bugün nasıl çevre kirliliğiyle mücadelede ilkokullarımızda, yani ilk öğretimimizde çevre, trafik, sağlık dersleri koyduysak enerji verimliliğiyle ilgili enerjinin ne kadar önemli olduğunu çocuk yaşta işte 7 yaşından itibaren öğretmek lazım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Özellikle gençler ne kadar değerli olduğunu, evet bizim öğrencilerimiz her gün bunu paylaşıyoruz onların bilgisi dahilinde ama bütün genç nüfusa enerjinin Türkiye için ne kadar değerli olduğunu öğretmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eğitim projelerini bu kapsamda çok önemsiyoruz. Hanımlara yönelik, çocuklara yönelik eğitim projelerini çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Sivil toplum örgütlerimizden bunları bekliyoruz. Daha geniş kitlelere ulaşabiliyorlar çünkü onlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu yönde Özlem Hanımcığım, evde kullanımımız, evde yapacağımız minik dokunuşlar aslında çok güzel sonuçlar elde eder.
Değil mi?
Sanayicide de öyle. Sanayide yapacağımız ufak bir aydınlatma ile ilgili tasarruf bile bize ne kadar güzel veriler getiriyor. Bir yerden başlamamız gerekiyor.
Evet.
Hem evde hem sanayide hem ulaşımda.
Evet.
Mesela bir kırmızı ışıkla ilgili, trafik ışıkları ile ilgili yeşil dalga uygulamasının petrolle ilgili olarak benzinle, işte dizelle ilgili tüketimde ne kadar çok verimli hale getirilebileceği bugün simülasyonlarda seyrediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
O yüzden özellikle büyük şehirlerimizin trafik ve ulaşımla ilgili meselelerini çözmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Eylem planları yapıp bunları hayata geçirmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Ne kadar az dizel, ne kadar az benzin kullanırsak o kadar daha verimli bir hale gelmiş olacağız günlük yaşamımızda da.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Çünkü günlük yaşamda biniyoruz araca ve bir yerden bir yere ulaşıyoruz. Bunun sanayiciki gibi üretime bir katkısı yok. Biz harcıyoruz, bitiyor gidiyor, uçuyor o egzozdan çıkıyor o en son kalıntısı.
Değil mi?
Geri dönüş yok yani Türkiye'ye.
Evet. Fatma Hocam, duyabiliyor musunuz beni? Evet. Fatma Hoca'ya şimdi bağlantımızı tekrar gerçekleştireceğiz efendim. Bu sırada da hemen şöyle tekrar son piyasa üzerinden de devam edelim. Borsa İstanbul BIST 100 endeksinde %0,2'lik bir düşüş var. 1368 puan seviyesinde. Dolar TL tarafındaysa 8.69-35'li seviyeleri okuyoruz. %0,5'lik düşüşle birlikte. Fatma hocamıza tekrar ulaşana kadar hemen şöyle piyasalarla devam edelim.
Piyasaların ekranımıza alırsak ons altın tarafındaki düşüş %0,2'ye yakın 1758 dolar seviyesindeyken gram altın tarafındaysa 491 TL 50 kuruşları okuyoruz. Buradaki gerileme ise anlık %0,7'yi işaret ediyor. Ve tekrar gidiyoruz Fatma hocamıza. Fatma hocam tekrar hoş geldiniz. Sözü hemen size vereceğim.
Sağ olun.
Ancak bireysel enerji tüketiminden ve bunun aslında temelde bir eğitimle başlaması gerektiğini vurgulamıştınız. Dilerseniz buradan devam ederek konut sektörüne de ben değinmek istiyorum.
Evet.
Yeni konutlar Türkiye'de fazlasıyla değil mi? Arz ve talep dengesine bakacak olursak hatta bazı bölgelerde daha fazla bir arz var ve yeni konutlarda yeni sistemlerinde kullanıldığını görüyoruz.
Tabii ki.
Hem deprem bölgesiyiz, birinci önceliğimiz oyken ikinci önceliğimizin de belli ki bu konunun olması lazım. Yani enerji maliyetlerini minimum seviyede tutan yeni konutlarda oturuyor olmamız lazım. Türkiye'de konuta talep her geçen gün fazlasıyla var. Bunu kabul ediyoruz. Peki yeni konutlarda düzenlemeler nasıl? Çünkü bunlarda büyük inşaat şirketleri de var bu işin içinde. Enerji tarafında özellikle ne gibi zorunluluklar var ya da zorunluluklar olmalı desem?
Tabii bir yalıtımla ilgili meseleler muhakkak olmalı burada.
Hı hı.
Bizim mesela çok çalışmalarımız var yerel yönetimlerle ilgili yeşil projeler kapsamında. Mesela otoparkları GES'lerle, yani güneş çatı uygulamalarıyla kaplı, çatıları yine GES'lerle kaplı, bir yağmur suyu biriktirme alanı olan, haznesi olan, işte biriktirdiği yağmur suyuyla yeşil alanlarını sulayan ve gün ısısından, güneşten, ışıktan daha doğrusu yararlanabilecek şekilde cephelerin yerleştirilmesi.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Burada biraz şehir plancı arkadaşları ve mimar arkadaşlarla ortak çalışmamız gerekiyor.
Hı hı.
Disiplinler arası çalışmamız gerekiyor. Hem güneş ışığından hem de gün ısısından fazlaca yararlanmak üzere şehirlerin konumlarına göre,
Hı hı. Hı hı.
yerleşim planlarına göre cepheleri ayarlamakta fayda var. Gerek çatı uygulamaları, gerekse bu tip mesela kendi atıklarından gübre yapan, sadece şey değil, kendi biyoorganik atıklarını değerlendirebilen, kompost yapan, biyogaz yapabilen büyük toplu konutların olduğu alanlar, tek bir yönetim
Hı hı. Hı hı.
örneğini önemsiyoruz. Bir de bizim mesela bir diğer sıkıntımız var. Büyük şehirlerde genelde hava kirliliği ile ilgili problemler var. Bu da tam yanmanın olmadığı
Hı hı.
Kazanlarda daha çok fazla oluyor, hissedilir vaziyette oluyor. Özellikle yerli kömürlerin paçalanarak kullanılması sırasında. Doğalgazla ilgili tabii doğalgaza her yer geçemiyor veyahut geçişle ilgili işte süreçlerini tamamlayamayan iller var. O nedenle tek çok konutları bir mahalle mahalle birbirine bağlayarak, toplu konut yaparak, tek bir ısı merkezinden yöneterek, bacasında işte filtresi olan, arıtma tesisi olan, verimliliği, kazanının verimliliği had safhada olan, enerji verimliliği had safhada olan, maksimum verim alabileceğimiz düzgün kazanlarda yakılarak bu kömürün sıcak su dağıtımı yapılması gerekir aslında toplu konutlarda.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu konularla ilgili çalışmalarda özellikle toplu konut projelerinde yeşil proje yarışmaları oluyor son günlerde.
Evet. Hı hı.
Onlar bayağı sevindirici, güzel.
Değil mi? <laughs>
Evet, onları yaygınlaştırabilirsek, yani bir noktadan ısıtıp bir noktada enerji verimliliği nokta atışı yapabilirsek hem bacada çıkan emisyonla ilgili kirliliği önlemiş olacağız, hem de enerji verimliliği ile ilgili çalışma yapmış oluruz.
Evet hocam. Hı hı.
Binaların enerji verimliliği ile ilgili konularda da çalışma yapmamız ihtiyacı var. Burada bu konuda da var.
Evet. Evet Fatma Hocam.
Neden derseniz mevcut enerjimiz bakın ne kadar dışa bağımlı, ne kadar sıkıntıyla, büyük sıkıntılarla, büyük meşakkatlerle elde ediyoruz bu enerjiyi, ne kadar büyük paralar ödüyoruz.
Maalesef.
O elde ettiğimiz enerjinin kıymetini bilerek enerjiyi hem tasarruflu hem verimli kullanmak durumundayız.
Hı hı. Evet Fatma Hocam. Fatma Hocam, süremizin sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için. Sağ olun.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Başarılar.
Teşekkürler. Doktor Fatma Didem Tunçez bizlerle oldu efendim. Konya Ticaret Odası Karatay Üniversitesi'nden enerji sektörü ve maliyetleri azaltma tarafındaki çalışmaları değerlendirdi. Küçük bir araya gideceğiz. Aradan sonra ise bir diğer sektörümüz yatak sektörüne değineceğiz. İhracat boyutunu ve ithalat tarafındaki bağımlılığı dile getireceğiz.